Arkadaşlar yine merhaba. Şimdi Oş'tayız. Oş güzel büyük bir şehir. Kırgızistan'ın en büyük ikinci şehri. Burada da meşhur ama çok meşhur İs-, e, Müslümanlar için kutsal sayılan Süleyman Dağı var. Ona tırmanıyoruz. İlk önce tırmandığımız yeri göstereyim aşağıdan. Böyle. Şöyle incecik bir yoldan merdiven burası. Yaklaşık abartısı iki üç kilometredir yü-, merdiven çıkıyoruz sadece. Oradan böyle buraya ilk önce burada mola verilecek. Sonra bu merdivenlerden arkasından dönerek böyle bu tepeye çıkılacak. Orada da resimler çekeceğiz. Çok güzel büyük bir müze var. O müzeye geldiğimiz zaman da, e, müzede yine bir, e, video çekeriz. O müzede mağara içinde çok değişik, çok güzel bir müze. E, video çekmeye de izin veriyorlar. Evet, Fiko da öldü bitti.
Öldü.
E, son nefesini vermek üzere.
Allah rahmet eylesin.
<laughs> Fiko bitik. <laughs> Fiko ne düşünüyorsun?
Şu an bir şey düşünmüyorum.
<laughs> Hamile olsaydık altı aylık bile doğururdu. <laughs> Durumu çok kötü.
Aşağı inelim. O zaman göstereceğim ben sana ne düşündüğümü.
<laughs> Lan ya.
Düşündüm.
<laughs> Düşündüm, düşündüm.
Düşündüm.
Neyse şimdi devamını yukarıda çekeriz. Arkadaşlar şimdi, e, Süleyman Dağı'nın tam zirvesindeyiz. E, Oş ilinde, e, böyle yukarıdan size göstereyim. Ama şimdi kış olduğu için haliyle hava kirliliği çok fazla burada da. Çok bulanık gözüküyor. Ama bu benim buraya dördüncü, beşinci gelişim. Yaz aylarında muhteşem oluyor. Çok güzel oluyor böyle manzarası falan. Şimdi çok puslu puslu filan. Şimdi, e, sizi şeye götüreceğim. E, burada yirmi dört saat dua diyorlar. Hiç durmuyor buradaki dua. O dua eden, e, hacının yanına doğru gidiyoruz. Fiko sen burada bekle. Geliyorum. Fiko'yu nöbette bıraktık. Böyle gidiyoruz. Bunlar da dua için sırada bekliyorlar. İşte dua okutuyorlar. Dua edilen yer de burası. Valla içeride birileri var ama şimdi girmek ayıp olur diye girmiyorum. Bu çok büyük bir cami var aşağıda, yeni yapıldı. Şimdi kısmet olursa onu da göreceğiz.
Burada çok güzel büyük bir müze var. Oraya da vuracağız kısmet olursa. İniş yolu daha uzak. Yaklaşık dört kilometre falan. Arka taraftan yavaş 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 yürüye yürüye ineceğiz aşağıya. Fiko. Fiko. Dıbırın gözüküyor. Biraz da yüzünü görelim.
İnternet yok.
<laughs> Nasıl yok internet?
İnternet yok.
Allah Allah. Benim internet full. Ha bilmiyorum. Abi de benim reklamımı yap.
Az daha geri git, yapacağım ben sana reklamını.
<laughs> Ya Fiko her zaman olduğu gibi kafası pisliğe çalışıyor. Ee, o benim gibi hoca değil tabi. O yüzden kötü şeyler düşünüyor olabilir. Vallahi ikimiz de çok yorulduk.
Hadi.
Şimdi müzeye doğru gideceğiz. Orada devam ederiz kayıtlarımıza.